Selamlar herkese. Bugün oyun dünyasının sınırlarını zorlayacak bir canavarla karşınızdayım. Dilerseniz bu ürünün kutu açılımına ve kurulumuna geçelim. Kutu bize bu şekilde geldi. Hepsi burada firmasından satın aldık. Dilerseniz kutunun açılımına geçelim. Ürün 18 inç olunca ekranı haliyle kutusu da bir nebze büyük oluyor. Siz de eğer satın alırsanız ürün size bu şekilde gelecektir. Görüldüğü gibi. Orijinal bandroller üzerinde herhangi bir şekilde açılmamış. İlk açılışı gerçekleştirelim. Şu şekilde. İkinci bir kutu daha çıktı içerisinden. Bunu çıkartalım. MSI Crosshair. Hemen şu şekilde de açalım. Laptopumuz görüldüğü gibi burada. 18 inçlik bir laptop. Şu şekilde aldığımız zaman şöyle açılışını da yapalım. Kutu içerisinde ilk önce bizi laptop karşıladı. Şimdi diğer içeriklere de bakalım kutunun. Şöyle bize bir başlangıç kılavuzu geldi. User Guide. Bunu da şöyle kenara koyduk. Bu gözde herhangi bir şey yok. Aynı şekilde bu gözde de herhangi bir şey yok. Burada bizi güç kablosu karşıladı. Aynı şekilde de ürünün adaptörü. Hemen adaptörü çıkartıp da bir bakalım dilerseniz. Şöyle görüldüğü gibi. Bir avuç içime dolu dolu sığıyor. Öyle diyebiliriz. Onun dışında gözlere baktığımda herhangi bir şey göremedim. Yine bir kontrol ediyorum.
Herhangi bir şey yok. Şimdi ise ürünün daha detaylı bakabilmek için gün ışığına çıktık. Şu şekilde kenarlarını göstermek istiyorum. Bu sağ bölümünde bir adet USB portu var. Şu şekilde hava çıkışı mevcut. Şurada da jack girişi mevcut. Arka kısmını çevirdiğimiz zaman bir adet USB, bir adet HDMI, bir adet internet girişi ve cihazın şarj olabilmesi için güç girişi var. Aynı şekilde kenarlarda da hava kanalları mevcut. Sol kısma baktığımızda da aynı şekilde hava kanalları, bir adet Type-C çıkış, bir adet USB çıkışı bulunuyor. Detaylarına bakacak olursak bu şekildeydi. Arka girişine baktığımız zaman hava kanallarını görebilirsiniz. 2 adet fan mevcut. 6 adet ısı borusuyla birbirlerine ısıyı dağıtıyorlar ve cihazın soğuması için destekte bulunuyorlar. Detayları bu şekildeydi. Cihazı adaptöre bağladık ve açıyoruz. Haliyle bize ilk geldiği için bataryası bitik şekildeydi. Güç tuşuna bastım ve Crosshair'ın ilk açılışını gerçekleştiriyorum. İçerisinde hazır bir sistem kurulu olmadığı için, FreeDOS olarak geldiği için muhtemelen sistem başlamayacak. Windows 11 kurulum belleğimizi hazırladık. İçerisine SSD'mizin driver'ını da attık. Burada araya girme durumunda kaldım. Windows 11 kurulum belleği hazırlama hakkındaki videoya kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi USB belleği laptopuma takıyorum. Ekseriyetten bir de mouse taktım. Çünkü çoğu Windows kurulumunda touchpad çalışmıyor. Bu sebeple mouse'a ihtiyacımız olabilir. Güç tuşuna basacağım ama del tuşuna da ekstra birkaç defa basacağım ki bilgisayar beni BIOS ekranına getirsin. BIOS ekranına giriş yaptım. Burada yapmamız gereken ayar çok basit. Boot bölümüne geldim. Boot Options altında birincisine USB belleğimi seçiyorum. SanDisk USB Hard Disk. Daha sonrasında kayıt yaparak Save, tekrar bilgisayarımı başlatıyorum. Bu şekilde işlem yaptığımızda artık bilgisayarımız ilk açılışta Windows USB belleğini göreceği için kurulum ekranına geçecektir. Şöyle ışığı da biraz kısayım. Daha net bir görüntü alalım.
Yüklenecek dil, saat ve para birimi. Türkçe olarak devam edelim. Windows 11'i yükle seçeneğine geldim. İleri diyorum. Ürün anahtarım yoku işaretledim. Kuracağım sürüm Windows 11 Pro. İleri diyerek devam ediyorum. Kullanıcı ve lisans sözleşmesi kabul ettim. Evet, SSD'mizi görmedi. Yapmamız gereken şey SSD'mizin sürücüsünü yüklemek. Sürücü yükleme bölümüne geldim. Göz at dedim. USB belleğimi seçtim. Sürücü drivers seçeneğine gelince bana görüldüğü gibi SSD'min driver'ı geldi. Yükle diyorum. Zaten yükle der demez görüldüğü gibi hemen ayrılmamış alan olarak geldi. Şimdi bölümü sileceğim ekstra. Ve bölüm oluşturma diyorum. Sadece C diski oluşturuyorum. D oluşturmak istemediğim için tek bir disk oluşturdum. Siz dilerseniz megabyte boyutunu ekstra küçülterek iki tane disk oluşturabilirsiniz. İleri dedim. Windows 11 Pro'yu yüklüyorum. Hiçbir şey saklanmayacağını bana söylüyor ve yükleme hazır olduğunu söylüyor. Yükle diyerek işlemi başlatalım. Yükleme işlemi tamamlandı. Reset attı. O yüzden USB belleğimi çıkarttım. Tekrar boot etmesin diye. Şimdi işlem kaldığı yerden devam ediyor.
Kurulum ekranı geldi. Yani çoğu adımı tamamlamış bulunduk. Türkiye bölgesini seçerek devam ediyorum. Türkçe Q klavyeyi kullanıyorum. Görüldüğü gibi şuradaki harf Q, yani F olsaydı F klavyeyi seçecektik. Q klavye ile devam edelim. İkinci bir klavye düzeni istemiyorum. Sizde de bu şekilde sonraki bölümü pasifse internet driver'ınız yüklü değildir. Bu sebeple bu bölüm pasiftir. İnternet driver'ını yüklemeniz veya buraya bypass yaparak geçmeniz gerekiyor. Ben sürücü yükleyerek devam etmenizi tavsiye ederim. SSD driver'ını indirdiğimiz MSI sitesinden aynı şekilde wireless driver'ını da indirebilirsiniz. Ben USB belleğimin içerisinde olduğu için USB driver'ını yüklemek için belleği taktım. Şimdi ise sürücü yükle bölümüne geleceğim. Daha sonrasında buradan sürücü bölümünden Driver 5G'yi seçtim. Klasörü seç diyerek ilerliyorum. Yeni sürücüler aranıyor ve yükleniyor diyor. Bekliyorum. Ve sürücüyü yükledi. Görüldüğü gibi Wi-Fi driver'ı da yüklü olduğu için beni bir ağ bağlaması için wireless isimleri geldi. Bu benim kendi evimin ağı. O sebeple bu ağa bağlanıyorum. Şifreyi yazdım. Sonraki diyorum ve ağa bağlanıyorum. Görüldüğü gibi pasif olan seçenek aktif hale geldi. Sonraki diyerek devam ediyorum. Cihazı isimlendirmemi istiyor. Şimdilik atlayabilirim. Kişisel kullanıma yönelik ayarlayacağım. İş bilgisayarım değil çünkü bu benim. Oturum aç diyerek Microsoft hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Microsoft hesabınız yoksa bir tane oluştur deyip oluşturabilirsiniz. Benim mevcut bir hesabım var. Bu sebeple bu hesabı gireceğim.
Microsoft hesabıma giriş yaptım. PIN oluştur ekranı açıldı. Buraya şimdi bir PIN oluşturacağım ki ikinci bir güvenlik önlemi gibi düşünebilirsiniz. 4 haneli bir PIN oluşturdum. Basit olması için şimdilik. Burada cihazın gizlilik ayarları ile ilgili bölüm geldi. Ben genelde bunların hepsini pasif duruma getiriyorum. Gerekli halde zaten açılması gerekiyorsa açabilirim. Bilgisayarıma isim vermediğim için desktop isminde geldi. Devam diyelim. Tüm bu deneyimleri istemediğim için atla dedim. Şimdilik telefonumu bilgisayara bağlamıyorum. Onu da atlayarak geçtim. Yedeklemeyi de kapatıyorum şimdilik. Ücretsiz bütün teklifleri istemediğimi belirttim. İleri diyerek devam edebiliriz. Microsoft hesabımızla ilgili bilgiler. Game Pass'a da katılmak istemiyorum. Windows'umuz başarılı bir şekilde kuruldu ve açıldı.